Ben Trabzon'dan Gizem, bir Müslümanla Hristiyanın arkadaş olabileceğini düşünüyor musun?
Gizem aslan gibi delikanlı kız. Güzel maşallah. Böyle çok zeki olduğu anlaşılıyor. Bir Müslüman ile Hristiyan arkadaş olabileceğini düşünüyor musunuz? Ve güzel yüzlüm Allah ne diyor? Ehli kitapla en güzel olan tarzın dışında tartışmayın. Ne deyin diyecek Müslüman? Bizim de ilahımız, sizin de ilahınız birdir deyin diyor. O kadar. Sakın onları üzmeyin, kırmayın. Onlar rencide edecek söz söylemeyin. Hristiyanların yemeği size helaldir. Sizin yemeğiniz onlara helaldir. Ehli kitabı yani Museviler de dahil. Ve ehli kitaptan, Hristiyan ve Musevilerden hanımlarla evlenebilirsiniz diyor Allah. Dolayısıyla onlarla arkadaş olabileceğimiz, dost olabileceğimiz, onları sevebileceğimiz ve sevmemiz gerektiği, dost olmamız gerektiği Kur'an hükmünün açık. Ama Peygamber Efendimiz zamanında Hristiyan ve Musevilerden kendilerine vali edinmek, yönetici edinmek isteyenler vardı. Allah onlardan kendinize vali, yönetici edinmeyin diyor. Bu. Yani Müslümanlara karşı onları görevlendirmeyin. Çünkü savaş ortamı zaten. Bunu yapmayın diyorlar. Çünkü inanç çatışması var. Olmaz öyle bir şey. Müslümanı Müslüman idare etmesi lazım.